Merhaba, sizlere bugün Güney Kore tarımı ile ilgili kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Ekonomist Rostow'a göre tarımsal büyüme kalkıştan önce mutlaka gerçekleşmesi gereken bir aşamadır. Bunu Hindistan, Pakistan, Brezilya ve Türkiye gibi ülkeler gerçekleştirmede geç kalırken Japonya ve Güney Kore gibi ülkeler ise İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ertesinde kayda değer bir sıçrama yaparak tarımsal büyümelerini sağlayabilmişlerdir. Bu videomda Güney Kore'nin son dönemlerde tarım konusunda neler yaptığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Güney Kore Kırsal Kalkınma Yönetimi'nin belirlediği altı öncelik olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bu önceliklere bakacak olursak ilk olarak küresel pazarda rekabetçi bir yapıya sektörün kavuşturulması hedeflenmekte. Yeni ve iyi çeşitlerin geliştirilmesi hedeflenmekte. Gıda güvenliğini sağlayacak yeni teknolojileri geliştirmek amaçlanmakta. İhracata yönelik ürünler üretmek için teknolojilerin teşvik edilmesi, çiftliklerin ve pazarların gerçek ihtiyaçlarına hizmet edecek şekilde teknolojinin ticarileştirilmesi gibi adımlar olduğunu görmekteyiz. Güney Kore'nin belirlediği altı ana eksen bulunmaktadır. Bunlardan birincisi tarım ve gıda sektöründe tohum endüstrisi, genetik kaynaklar yoluyla rekabetçiliğin artırılması ve çiftçilerin gerçek ihtiyaçları doğrultusunda Ar-Ge faaliyetlerinin yürütülmesi. İkincisi çevreye dost tarım tekniklerinin yaygınlaştırılması. Burada çevreye zarar veren kimyasal girdilerin azaltılması hedefler arasında yer almakta. Üçüncüsü daha büyük bir değişim altında yeni büyüme ve altıncı endüstri başlığını taşımakta. Dördüncüsü kırsal alanların daha yaşanabilir bir hale getirilmesi ekseni bulunmakta. Beşincisi tarımsal yayım yoluyla teknolojinin yayılması ve yaygınlaştırılması esas alınmakta. Son olarak ise sahip olunan teknolojilerin küresel ölçekte yeni işbirlikleri yoluyla aktarılması yer almaktadır.
Ben konuşmamda özellikle e, altıncı endüstri başlığı ile küresel ölçekler başlığına e, daha çok değinmek istiyorum. E, daha büyük değişim dedikleri altıncı endüstrileşme başlığından başlayacak olursak, Güney Kore'de sürekli teknolojik gelişmeler sayesinde tarım hızla değişmekte ve büyümektedir. Bunun altını çizebilmekteyiz. Tarımda yüksek teknolojiyi uygulayarak ve geleceğe yönelik yeni ürünler geliştirerek tarım sektörünü altıncı sanayi koluna yükselterek daha fazla istihdam yaratılması amaçlanmaktadır. Güney Kore Tarım Bakanlığı, Kore tarımının daha parlak bir geleceğini başlatmak için yüksek teknolojinin yakınsamasını ve uygulamasını teşvik etmekte, biyomateryalleri geliştirmekte ve tarımı altıncı endüstriye yükseltmeyi amaçlamaktadır. Kırsal Kalkınma Yönetimi tarım sektöründe otomasyon, robot tarım teknolojisi ve biyoteknoloji üzerine yoğunlaşmakta ve bu teknolojilerin ticarileşmesini teşvik etmektedir. Ayrıca gıda ve ilaç için yeni biyofüzyon malzemelerinin geliştirilmesi üzerine araştırmalar yürütmektedirler. İdare ayrıca böceklerden elde edilen yeni gıda ve tıbbi malzemeleri ve fonksiyonel mahsuller üretmek ve mini domuz gibi transgenetik hayvanlar geliştirmek üzerine odaklı çalışmalar yürütmektedirler. Güney Kore Kırsal Kalkınma Yönetimi tarım gıda işinin altıncı sanayileşmesini tetiklemektedir. Bunu yaparken tarımsal yayım sisteminden en etkin bir şekilde yararlanmayı amaçlamaktadırlar. Özellikle kişiye özel tarımsal eğitimlerin organize edilmesi, maliyetleri indirgeyici yüksek kaliteli ürünlerin üretilmesini teşvik ederek çıktıların çiftçi düzeyinde yaygınlık oranının artırılması üzerine de çalışmalar yapılmaktadır. Kore'de özellikle tarımsal yayım uzmanlarının kapasitelerini güçlendirmeye yönelik çalışmalara vurgu yapıldığını da ilgili çalışmalardan görebilmekteyiz. Ayrıca tarım sektöründe yenilenebilir enerji kullanımının artırılmasına yönelik alanlara da özel bir ol, ilgi olduğu söylenebilir. Güney Kore Kırsal Kalkınma Yönetimi'nin izlediği politikalardan bir diğeri de küresel ölçekte sahip olunan teknolojiyi diğer ülkelere aktarmak. Bu kapsamda gelişmekte olan ülkelerin tarım teknolojilerine know-how transferi yapılmaktadır. Kore'de Uluslararası Tarım Projesi Merkezi yapılan projelerden birisini oluşturmaktadır. Özellikle yurt dışında kurulan Koreli tarım şirketlerine ve hizmet ettikleri diğer yapılara uyarlanabilir teknolojileri sağlamaktadırlar. Küresel düzeydeki tarım problemlerine teknoloji yoluyla çözüm üretmeyi amaçlayan Güney Kore Kırsal Kalkınma Yönetimi özellikle genetik alanda ve tarımda, I T alanında uluslararası düzeyde işbirliklerinde önemli roller üstlenmektedir.